Sizi müşteri temsilcimize aktarıyorum. Görüşmelerimiz kalite standartları gereği kayıt altına alınmaktadır. Lütfen hattan ayrılmayın.
Meğersem gerçekten hediye veriyorlarmış.
Dolandırıcı bunlar ya.
Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler beyefendi, buyurun.
İsmim Ahmet benim. Çankırı'dan arıyorum ben. Şabanözü köyü.
Buyurun Ahmet Bey.
Şimdi bir mesaj geldi. Hediye kazanmışım herhalde.
Bu aradığınız mı geldi Ahmet Bey?
Benim diğer telefonuma geldi.
Numarayı alabilirsem bir kontrol edeyim.
Vallahi siz bana bu hediyeyle ilgili söyleyin, ben size numaramı vereceğim. Nedir bu?
Bir hediye çekin. Yani sizin yapmış olduğunuz gıda, giyim, teknoloji alışverişi.
Kardeş ben söylüyorum sana, bir yanlışlık, bak bir yanlışlık olmasın. Ben koyda yaşıyorum, koyda. Her şeyi kendim ekip biçiyorum. Hiç alışveriş yapmadım. Bir 20 lira yükledim 6 ay önce kontür. Ondan mı acaba?
Yani olabilir, ben bunu
Bir de şey aldıydım, pardon pardon. Bir de
Yani Ahmet Bey numarayı bana verirseniz eğer ben buradan kontrol ederim. Yanlışlık var mı yok. Eğer mesaj geldiyse bir yanlışlık yoktur.
mesaj geldi, şöyle geldi. Şimdi biz iki tane telefon kullanıyoruz. Birisi şey, kendi özel hattım. İsteyim.
Yani nakit para olarak gönderim sağlanmıyor ama hediye çeki ve telefon olarak gönderiyor.
Tamam, ben o telefonu okuturum köyde.
Yani.
Tamam, şimdi ne yapmam gerek benim kardeş?
Yani şöyle belirteyim Ahmet.
Ben şimdi bugün merkeze ineceğim Çankırı'ya. Oraya gideceğim.
Bugün gelmez efendim. 3 ila 5 güne geliyor paket. Paket postaneye geldiğinde zaten.
E ben köydeyim kardeş. Şabanözü Çankırı arası 50 kilometre, her gün gidemem ki. Bugün gönderemez misin?
Yani Ahmet Bey şöyle belirteyim. Paket postaneye ulaştığında size zaten mesaj geliyor.
Ha postane bizim ilçede de var postane. Çok yakın orası. Tamam oraya gider alırım ben, alırım. Eşekle giderim.
Ama mesaj gelince gidip teslim alıyorsunuz.
Hangisine gelecek? Ha, o telefona mesaj mı gelecek hediyen geldi diye?
Bu telefona mı gelsin mesaj, şu an aradığınız telefon?
Yok öbürüne gelsin, öbürüne gelsin de benim hanım bana söylemez ki ya diye gider kendi alır. Tamam, nasıl yapacağız şimdi kardeş? Nasıl yapacağız?
Cep telefonu numarası, isim soy isim ve il ilçe alacağım, yönlendirimini sağlayacağım.
Ha ben de ama ben sana hiçbir şey ödemeyeceğim mi para falan?
Şöyle Ahmet Bey, paket postaneye gidiyor zaten. Gittiğinde size bir mesaj gelecek. Bu mesajda paketinizi postaneye gidip teslim alıyorsunuz. Teslim alırken sizden sadece telefon için ödenen 99 TL bir ÖTV vergi bedeli postaneden alınıyor ve postane alıyor bu bedeli, harici bir bedel ödemiyorsunuz.
Şimdi postaneye ben para vermesem ne olur? Benim para yok ki 99 lira. Ben yok. Söylerim ben ya.
Yani Rıfat Bey ödeyecekse parasını olur, fark etmez efendim.
Ya benim bacanak olur tabii öder.
Tamam efendim, olur o zaman, bir isim soy isim alayım.
Tamam dedim ya kardeş, Ahmet Kara.
Gelecek bu mesaj size.
Ha tamam, telefon ne zaman gelecek?
Yani mesaj geldiğinde siz de telefonu gidip postaneden teslim alacaksınız.
Ya tamam, üzerine benim ismimi yazın, kimse dokunmasın. Bak o Rıfat benim bacanak olur, şeyi görür, paketi hemen açar, telefon alır, değiştirir neyim. Bak lütfen güzel paket yapın.
Tamam Ahmet Bey, il ilçe neresi?
Dedim ya Çankırı Şabanözü köyü. Gönder, Allah razı olsun.
Cep telefonunuza barkod mesajı gelecek Ahmet Bey. Bu mesajla paketinizi Çankırı Merkez PTT şubenizden teslim alabilirsiniz.
Tamam, senin adın ne kardeş?
Görüşürüz.